They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Merhaba arkadaşlar. Sezon başlarında dirence karşı ağırlıkla yapmış olduğumuz çalışmalar sezon içerisindeki çabuk kuvvet antrenmanlarımızın temelini oluşturmaktadır.
More time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Bravo, bırakma.
I never seen anybody do the things you do before.
Evet, döndük.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time.
Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Alt yaş gruplarında küçük kalecilerimizle çalışırken onlarla teknik çalışmalar yapmalıyız ve onların zevk alacağı oyunlar oynamalıyız.
You wanna cry? And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do.
Evet. Evet. Öne, öne, öne. Yanlış adım atıyorsun. Öne gel. Evet. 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 Evet, atlamana gerek yok. Tutarsın onu. Evet. Güzel. Çekil oradan. bir, iki, üç. Hop. Evet. Kalktın döndün. Harika. İyi, iyi. Hop. Bravo. Değiş. Çok güzel.
Döndür. Güzel. Aferin beyler. Bravo. İyi. Aferin. Döndür daha çabuk. Evet. Hoppa. Evet, kalktı. Bravo. Evet, çok güzel. Aferin. Hoppa. Kalktı. Aferin.
Kalecilerimiz hem müdafaacı hem de hücumcu olmalıdırlar. Drillerimizin sonuna ekleyeceğimiz hedeflerle müdafaadan hücuma geçişleri de çalışabiliriz.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Yüksek top çalışmalarımızda kalenin önüne koyacağımız engellerle gerekli maç şartlarını oluşturabiliriz. Kalecilerimizle yaptığımız özel çalışmalarımızda onları da çalışmanın birer parçası haline getirerek antrenmanlarımızı çok daha keyifli bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Kalecilerimizi özel antrenmanlarımızın içine katalım.
And when you're done, they say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
Bravo.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Abi.
And oh my,
Evet.
Geldin yine ortaya. Sarı. Evet. Güzel.
Just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh.
Yerde. Hoppa. Yakaladı. Hop bende. Üç, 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 üç. Üç. Evet, bravo. Şaşırmadı. Hoppa. Evet. Yerde, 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 yerde. Kalktı, kalktı. Hoppa. Siyah. Aferin. Bravo, yerde. İyi dönüş, aferin. Aynı dönüş. Kalçadan. Geldi. Hop, bravo. Sarı, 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 sarı. İkinin üstüne dörder dörder.
altı, on, on dört, on sekiz, yirmi iki.
Kuşları.
Martı, leylek, serçe, güvercin, kumru.
Çerezleri say. Çerez.
Fıstık, kiraz,
Leblebi.
Hangi antrenmanı yaparsak yapalım, nasıl yaparsak yapalım, mutlaka kalecilerimizin mutlu olacağı şekilde şevkle, zevkle yapalım. Unutmayalım ki iştahsız olarak yapacağımız her işten hiçbir hayır gelmez.
Yağmur oldun bana damlamayısın ya, ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldun bana damlamayısın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Sağlıcakla kalın.